Dershaneburada.com'dan herkese merhabalar. Bugün 11. sınıfta ikinci sınavlara bakıyoruz. 10 tane soru hazırladım. Bu 10 soruya bakıyoruz. Hepsini anlıyoruz ve sınavdan yüksek alıyoruz. Bence anlaştık. Hızlıca sorulara geçelim. Diyor ki şekilde verilenlere göre x'i bulunuz. İki tane üçgen var ve ortadaki bir tane kenarıma x denilmiş. O zaman benim direkt ortak açı bulmam lazım. Şuradaki açıya ben alfa dersem hem x'i görüyor hem 5'i görüyor. İki üçgen içinde ortak. O zaman neydi? Kosinüs kullanıyordum. Kosinüs teoremim neydi? Karşısındaki kenar, ilk önce 5 için yapıyorum. Büyük üçgen için yapıyorum. Karşısındaki kenarın karesi eşittir. Aşağıdaki kenarın karesi, 6'nın karesi, yandaki kenarın karesi, 3'ün karesi, eksi 2 çarpı alttaki kenar, yandaki kenar ve kosinüs alfaydı. Ben buradan kosinüs alfayı bulursam artık şuradaki küçük üçgene bakınca x'i bulabilirim. Yapıyorum. 25 eşittir 36 artı 9 eksi 12 36 kosinüs alfa. Buradan da 45, 45'i karşıya atarsam eksi 20 eşittir eksi 36 kosinüs alfa ve buradan kosinüs alfayı 20 bölü 36, 4 ile sadeleştirirsem de 5 bölü 9 olarak buluyorum. Kosinüs alfayı bulduk. Şimdi içerideki üçgene bakıyorum. Alfanın karşısında x var. X kare eşittir. Yanındaki kenar 4 olduğu için 4'ün karesi artı 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı kosinüs alfa diyorum. Buradan x kare eşittir 16 artı 9 eksi 24 tane kosinüs alfam artık neydi? 5 bölü 9'du. Baktığımda 25, 24, şurada bir 3 ile sadeleştirsem x karem 25 artı, artı değil eksi 7 çarpı 5 bölü 3'e eşit oldu. Yani x karem buradan paydaları eşitlersem 75'ten 35 çıktı. 40 bölü 3 ama kök içinde diyorum. Şuradaki kareyi de yok ediyorum. X'i bulmuş oldum. Kosinüs teoreminde iki tane üçgen verildi. Ben ortak olarak neyi buldum? Bir açı buldum. Büyük üçgenden kosinüs alfayı buldum. Küçük üçgende kosinüs alfayı bildiğim için x'i rahatça buldum. Geçtim ikinci soruya.
Diyor ki sinüs arc sinüs 1 bölü 2 artı kosinüs arc sinüs 1 bölü 2 toplamının sonucunu bulun diyor. Arc sinüslerde ne yapıyordum? Başında sinüs varsa şuradaki arc sinüsü tutuyor, alıp kaçıyordu. Buradan geriye sadece 1 bölü 2 kaldı. Artı kosinüs arc sinüs 1 bölü 2. Buradan sonra herhangi bir oynama yapamıyorsam içeriye diyorum ki alfa. Tuttum buraya getirdim. Alfa eşittir arc sinüs 1 bölü 2. Ve ben her tarafa sinüs eklersem arklar uçup gidecekti. O zaman sinüs alfa. Buradan şuraya da sinüs eklediğimde hepsini alıp gideceği için 1 bölü 2'ye eşitmiş. Sinüsü 1 bölü 2 olan açı hemen düşünüyorum. Ezberlemek yerine üçgenimi çizdim. Alfa açısı belirledim. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. Karşıya 1 yazdım, 2 yazdım. Buraya da kök 3 kaldı. 30'u 1'e gören açı da 30'du. Demek ki alfa açım benim 30 dereceymiş. Alfayı bulduktan sonra getirip burada yerine yazarsam 1 bölü 2 artı kosinüs 30. Burada zaten üçgenim hazır. Üçgenimden bakıyorum. Kosinüsüm de 1 bölü 2 artı 2 bölü kök 3'tü. Pardon, kök 3 bölü 2 idi. Yani işlemimin sonucu artık 1 artı kök 3 bölü 2 çıktı. Arkı gördüysem ark sinüsse başına sinüs, ark kosinüsse başına kosinüs ekliyorum. Arklarla beraber hepsinden kurtuluyorum. Geriye bir tek verilen sayım kalıyor. Burada da anlaştığımızı düşünüyorum. Geçtim 3. soruya. Analitik düzlemde bana iki tane nokta verilmiş ve arasındaki uzaklık 17 birimdir demiş. X'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Hemen bakıyorum. İki tane nokta için benim formülüm neydi? X1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesiydi. Ama nerede? Kök içinde. Bu bana benim uzunluğumu, uzaklığımı veriyordu iki nokta arasındaki. Hemen bakıyorum. X1'in birincisinde ne? 3. İkincisinde ne? Eksi x eksi 3 dedim ve bunun karesi artı y1'im neydi? 7 idi. Y2 neydi? Eksi 1'di. Eksi dedim. Eksi 1 bunun karesi kök içinde neye eşitmiş? Uzaklığım zaten bana soruda verilmiş. 17'ymiş. Tamam. Buradan yapmaya başladığımda şurası 6 eksi x'in karesi olarak geldi. Artı 7 eksi eksi 1'den aradaki eksiler artıya dönüştü. 8'in karesi neye eşitmiş? 17'ye eşitmiş. Burada hemen özel üçgenleri hatırlıyorum. Özel üçgenlerde neyim vardı? 8, 15, 17 üçgenim vardı. Açmaya çalışırsam çok uzun gelir, bizi zorlar. Bunu aklımıza getiriyoruz. O zaman 6 eksi x'in karesi 15'e eşitse hem eksilisi hem de artısı olarak çıkmaz mı? 6 eksi x eşittir 15 diyorum. Bir de eksilisini alırsam 6 eksi x eşittir eksi 15 diyorum. Yukarıdaki için bakarsam x sayımı ben karşıya attım, karşıya attım. Eksi 9 olarak buluyorum. Aşağıdakine de bakarsam x sayımı da 21 olarak buluyorum. Ve bu iki değerim bana benden çarpımı istenmiş. 21 ile 9'u çarptım. 189 çıktı. Ama şuradaki eksiği unutmuyorum. Çarpımın sonucu eksi 189'muş. Şu formülü bildiğimiz sürece bizim işimiz çok kolay. Sadece yerine yerleştiriyoruz. Geçtim dördüncü soruya. Diyor ki iki tane nokta vermiş ve bana geçen doğrunun denklemini istiyor. Bunun formülü neydi? Benim bir tane denklemimin formülünde y olması gerekiyor. Onu yazdım. Buradan dedim ki birinci y'yi çıkartayım. Sonra y'yi kullandığım için artık şuradaki sayılar için bakıyorum. Y1 eksi y2 eşittir dedim. Bir tane de x lazım bana. X'ten x1'i çıkardım. Bölü dedim. X1 eksi x2 dedim. Şuraya 2 eklemeyi unutmuşum. Bakıyorum. Y'yi yazdım. Y1'im benim burada ne? 1. Eksi 1 bölü. Y1'im 1'di. Burada y2'm ne? 3 eşittir. X'i yazdım. Bunu yukarıdaki noktalardan seçmiyorum. Bu formülde bulunması gereken x. Sakın karıştırmayın. Diyor ki x1. X1'im neydi? 4'tü. Eksi 4. X1 eksi x2 dedi. Şurada x1'im 4. Eksi x2'm de eksi 1'de. Bu şekilde yazdım. Buradan yola çıkarsam y eksi 1 bölü eksi 2 eşittir. X eksi 4 bölü 5 oldu. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi 2'yi buraya, 5'i bu tarafa attım. 5 tane y eksi 5 eşittir. Eksi 2x artı 8 geldi. Buradan sonra istediğim gibi oynama yapabilirim. X'lerin hepsini bir tarafa atarım, sıfıra eşitlerim ya da bölme yaparım, çarpma yaparım. Hiç önemli değil. Benim direkt denklemimin formülü bu olmuş oldu. Geçtim 5. soruya.
3x eksi 2y artı 5 doğrusuna paralel. Doğrusuna paralel ne demekti? Eğimleri birbirine eşit olacaktı. O zaman ben bunun direkt eğimini bulsam, formülden ya da başka bir yerden bulmak yerine ben eşittirin bir tarafında y'yi yalnız bıraktığımda x'in katsayısı bana eğimi veriyordu. Hemen onu yapıyorum. Şu 2y'yi karşıya göndersem 3x artı 5 eşittir 2y oldu. Her tarafı 2'ye bölersem y eşittirin bir tarafında yalnız kaldı mı? Evet. 3 bölü 2x artı 5 bölü 2 oldu. O zaman benim eğimim 3 bölü 2'ymiş. Tamam, eğimi buldum ve nokta biliyorum. Eğim ve nokta biliyorsam benim formülüm neydi? Diyordum ki y'den y1'i çıkartayım, eşittir diyeyim. Eğimi koyayım, x'ten de x1'i çıkartayım. Y, formülde durması gereken y. Y1'imle buradaki noktaya bakarsam 1 eşittir. Eğimi yazdım 3 bölü 2 diye. Parantezi açtım. X yazdım. X birim de 4'müş. Bu şekilde yazdıktan sonra parantezin içine dağıtıp hepsini karşı tarafa atarsam diyorum ki ya da şuradaki 2 bölme durumunda. Bunu karşıya attım. Buradan 2y eksi 2 eşittir x eksi 4 geldi. İsterseniz hepsini karşıya da atabilirsiniz. Y bu da artı olarak geçecek. Artı 2 eksi x eşittir 0. Benim paralel olan ve bu noktadan geçen doğrumun denklemi buymuş. 6. sorudayım. Bana iki tane doğru denklemi vermiş. Doğrularının kesim noktasından geçen. Şurada bir duralım. Kesim noktasını ben nasıl buluyordum? İkisi için de sağlayan bir nokta bulmam gerekiyor. Yani bu doğrular şu şekildeymiş. Benim şu ortadaki noktayı bulmam lazım. O zaman ben bu denklemlerin ikisini birbirine eşitlesem. Desem ki x artı 2y artı 6 eşittir x eksi y artı 3. Buradan x'lerin gideceğini herkes gördü. 2 tane y artı 6 eksi y artı 3'e eşitse buradaki y'yi bu tarafa, buradaki 6'yı da bu tarafa atarım. 2y artı y eşittir artı 3 eksi 6 oldu. Buradan da 3y eşittir eksi 3. Y'yi de ben buradan eksi 1 diye buldum. Y'yi bulduysam x'i de çok rahat bulurum. Şu noktayı götürüp buradaki denklemde yerine yazarsam x eksi y artı 3 eşittir 0 için. Buraya eksi 1 yazarsam x artı 1 artı 3 eşittir 0'dan x de buradan eksi 4 geldi. O zaman benim noktam neymiş? A noktası diyeyim ben buna. Eksi 4'e eksi 1 noktasıymış. Ve diyor ki Şu doğru ile dik kesişen doğrunun denklemi diyor. Dik kesiştiğinde benim aklıma ne gelmesi lazım? Eğimlerinin çarpımı eksi 1'e eşit olmak zorunda. O zaman ben bu doğrunun eğimini nasıl bulurum? Yine y'yi yalnız bırakmak istiyorum. 3x artı 7'yi karşıya atarsam eksi 3x eksi 7 eşittir 4y. Her tarafı 4'e bölersem o zaman benim buradan eğimim eksi 3 bölü 4 geldi. Tamam, eğimlerinin çarpımı. Eğimi yazdım buraya. Eksi 3 bölü 4 çarpı ikincinin eğimi eksi 1'e eşitmiş. O zaman ben bunu karşıya bölme olarak atarsam eksi ile eksiyi çarpınca artı olacak. Karşıya geçtiği için takla atacak. Benim ikincinin eğimi de 4 bölü 3 olarak geldi. Noktayı biliyorum. Eğimi biliyorum. O zaman ben denklemi rahatça yazarım. Şurayı hemen temizliyorum. Nasıl yazıyordum? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Bu formülü bilmek zorundayım. Diyorum ki y'den y1'im ne? Burada bulmuştum. Eksi 1'i çıkardım. Eğimim ne? 4 bölü 3. X'i yazdım. Buradaki x'im ne? Eksi 4. Eksi eksi 4 dedim. Buradan y artı 1 eşittir 4 bölü 3 x artı 4 geldi. Buradan karşıya atarım. Hepsini toplarım ve denklemimi oluştururum. Yani benim doğru denklemim tam olarak budur. Burada da anlaştığımızı düşünüyorum. 7. soruya geçiyorum. Analitik geometride bilmem gereken 3-4 tane formül var ve ben bu formülleri bildiğimde verilenleri yerine yazıp rahatça istediğim tüm soruları çözebiliyorum. Aslında o kadar da korkunç değil. 2 ya da 3 tane bilsem benim için tüm soruları çözmeye yeterli. 7. soruda diyor ki bir A noktası vermiş. Bir denklem vermiş ve noktasına uzaklığı 3 birim olan diyor. Noktanın doğruya olan uzaklığı. Ben bunu nasıl buluyordum? Diyordum ki AX artı BY artı C diye benim denklemim verilse ve ben buradaki noktadaki verilen değerleri X ve Y yerine yazsam, sonra kök içinde A kare artı B kareye bölsem benim noktanın doğruya olan uzaklığını buluyordum. Hemen uygulayalım o zaman. Benim formülümde 3 var. X yerine ne yazacağım? 2 yazacağım. Artı 4'ü vermiş. Y yerine ne yazacağım? 1 yazacağım. Ve C yerine de M olarak verilmiş. Bölü. Buradaki A neydi? 3'tü. 3'ün karesi artı B neydi? 4'tü. 4'ün karesi kök içinde diyor. Ve bunun uzunluğu 3 birimmiş. Yukarıya baktığımda 6 artı 4'ten 10 artı M 3'ün karesi 4'ün karesi o zaman 5'in karesine eşit. 5'in karesi kökten 5 diye çıktı. Bu 3'e eşitmiş. O zaman ama şunu unuttum. En başta bir mutlak değer olması gerekiyor. Burada da mutlak değer olması gerekiyor. Burada da mutlak değer olması gerekiyor. Diyorum ki 10 artı m ama mutlak değer içinde unutursam yanlış çözerim. 5'te karşıya attığımda 15 oluyor. Mutlak değerin içinden ifadem negatifse işaret değiştirerek çıkmak zorunda. O zaman 10 artı m 15'e eşit olabilir. Bir de 10 artı m eksi 15'e eşit olabilir. O zaman şuradan ben m'yi 5 diye buluyorum. Buradan da m'yi eksi 25 olarak buluyorum. Ve bu iki değerin toplamını istiyor. Eksi 25 ile 5'i topladım. Cevabımı eksi 20 olarak buldum. Tamamdır. Bu da öğrenmem gereken formüllerden birisi. Geçtim 8. soruya. Analitik geometriyi bitirdik. Artık fonksiyon sorularına bakıyoruz. Bana bir fonksiyon verilmiş ve fonksiyonum tek fonksiyon demiş. Bu önemli. Tek fonksiyonlarım neydi? Sadece içinde x'in üzerinde tek kuvvetler olanların olması lazım. Yani x üzeri 5 olabilir. X üzeri 3 olabilir. Ama x'in karesi olamaz. Ve aynı şekilde sabit sayı da olamaz. Bunu biliyorsam çok kolay bir şekilde çözebilirim. X üzeri 4 demiş. Bunun olmaması gerekiyor. O zaman ben içeriği 0 yaparım. A eksi 5 eşittir 0 derim. A yerine 5 yazarsam sıfırlanıyormuş. Ne dedim? Normal x olabilir mi? X'in üzerinde de 1 olduğu için tek fonksiyon oluyor. Normal x olabilir. Onluk sıkıntım yok. Ama sabit sayımın olmaması gerekiyor. Geldim burada b eksi 1'i de 0 eşitledim ve b'yi 1 oldum. Artık ben a ve b değerlerini bildiğim için fonksiyonumu yazabilirim. Dedim ki fx a yerine 5 yazarsam burası gitti. Geriye bir tek 2x kaldı. Ve benden neyi istiyor? Fonksiyonun içinde a artı b'yi istiyor. O zaman fonksiyon içine a artı b yazdım. Eşittir 2x. A'yı biliyorum 5 olarak, B'yi biliyorum 1 olarak. O zaman bana f6'yı sormuş. X yerine de 6 yazarsam 2 çarpı 6'dan sonucumu 12 olarak bulurum. Tek ve çift fonksiyonların tanımını bildiğim sürece önüme gelen her soruyu çok kolayca yapabilirim. Geçtim 9. soruya. Demiş ki bana bir fx fonksiyonu vermiş, bir de gx fonksiyonu vermiş ve gof'u soruyor. Gof, fog, bileşke fonksiyonlar. Bileşke fonksiyonlarda ben böyle bir yazılım gördüğümde diyordum ki hiç öyle uğraşmayayım. Ben g'nin içine fx koymak bu gof'a eşit değil miydi?
Evet. O zaman G'nin içine fx'i koyacağım. Yani fx'im neydi? 2x eksi 1'di. O zaman G'de yerine yazacaksam içeri x yerine 2x eksi 1 yazmam lazım. Eksi 2 dedim. Parantezi açtım. 2x eksi 1 yazdım. Bir de yanında ne var? Artı 1 var. Buradan dağıtırsam eksi 4x artı 2 artı 1'den ben G'nin içinde f'i, yani buradan ne buluyorum? 3 eksi 4x olarak buluyorum. Bu da GOF'a eşit olmuş oldu. Anlaştık mı? GOF diyorsa, FOK diyorsa, bileşke diyorsa F fonksiyonu, G fonksiyonu içine F'i koy demiş. Biz de aynı şekilde yaptık. Geçtim son sorumuza. F ve G gerçek sayılarda tanımlı iki fonksiyon olmak üzere demiş. F fonksiyonu vermiş, bir bileşke vermiş ve bana G20'yi soruyor. Ama bileşkede ne var? Fonksiyonun tersi var. Fonksiyonun tersi olduğu için bunu bir yazalım. G'nin tersinde içeriye demiş ki fx koy ve benim cevabım 4x artı 16'ya eşitmiş. Ben fonksiyonun tersi olduğunda içeriyle dışarıyı yer değiştiriyordum. Burada da aynı şekilde düşünürsem, ben fx ile şunu yer değiştirirsem o zaman benim fonksiyonum artık normal haline dönecek mi? Evet. G'nin içi bu sefer ne oldu? 4x artı 16 oldu ve dışı da fx oldu. Ben soruda biliyorum fx'i. G 4x artı 16, fx yerine de şunu getirip yazsam. X artı 4 yazdım. Tamam, artık g için bir fonksiyon buldum. Benden neyi istiyor? G 20'yi istiyor. Yani g'nin içindeki değerin 20 olmasını istiyor. O zaman ben 4x artı 16'yı 20'ye eşitlersem, o x yerine 1 yazarsam 20 olduğunu görüyorum. Burada geldim. X yerine 1 yazdım. İçerisi 20 oldu. X yerine 1 yazdığımda da sonucum 5 oldu. Şu ifadeyi görünce korkmanıza hiç gerek yok. Direkt 20'ye zaten kolayca eşitlenebiliyor. Bugün 11. sınıfta ikinci dönem yazılılarına baktık. Örnek sorular oluşturdum ve birkaç formül bildiğimde çok kolay bir şekilde yapılabileceğini gördük. Çalışırsanız yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.